Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ben Aliağa'dayım. Hepinizi bekliyorum. İsteyen gelebilir. Yani oyunda Aliağa'dayım. İsteyen combo yapabilir. İsteyen benimle takılabilir. Aliağa'da herkesi bekliyorum. Tırın sıfırın tırımız. Bana doğru dönsün. Evet, döndürüyoruz. Evet, Aliağa'dayım. Görüyorsunuz. Şoförün tırıyla bekliyorum. Aliağa'dayım. Herkesi bekliyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tırın önündeyim. Ali Ağa yazıyor. Onun panosundayım. Herkesi bekliyorum. İsteyen gelebilir, benden takılabilir. Evet, görüyorsunuz. Orada bir deniz de var. Denizin oralarda bekliyorum. Deniz manzarası. O çok güzel. Bana doğru dön. Evet, görüyorsunuz manzarası çok güzel. Deniz falan var orada. Herkesi bekliyorum. Görüyorsunuz bina oralardayım. Ve geçelim tırımıza. Kapınızı orada yapıyorum. Herkesi bekliyorum. Sizlere dur dönüyorum. Evet. Evet. Aliağa'dayım. Herkesi bekliyorum ve tırın içine biniyorum. Orada kapanışını orada yapıyorum. Evet arkadaşlar, sizlere gerçekten görüşmek üzere. Dediğim gibi Aliağa'da herkesi bekliyorum. İsteyen gelebilir. Görüşmek üzere. Bay bay.